Dua, Allah'ın azameti ve ulviyeti karşısında kulun aczini itiraf etmesi, muhabbet ve tazim duyguları içinde Allah'ın lütuf ve yardımını talep etmesidir. Bizlere duayı yaşayışıyla en güzel talim eden Peygamber Efendimiz'dir. O, gözyaşları içinde ve ayakları şişinceye kadar kıldığı namazlara ilaveten yaptığı dualarda sık sık: Allah'ım, senin gazabından rızana, azabından affına ve senden yine sana sığınırım diyerek acziyet duyguları içinde Cenab-ı Hakk'a iltica ederdi. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç dua vardır ki hiç şüphe yok bunlar makbuldür. bir. Mazlumun duası, bedduası. iki. Misafirin ve yolcunun duası. üç. Anne babanın evlatlarına yaptığı dua. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi teyit eden bir başka hadislerinde demişlerdir ki: Mazlumun bedduasından sakının. Çünkü onun duasıyla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Allah-u Teala onun duasını bulutların üzerine yükseltir ve semanın kapıları açılır. Allah-u Teala şöyle buyurur: İzzetime ve celalime yemin olsun ki bir müddet sonra da olsa sana yardım edeceğim. Tirmizi, Taberani, Hakim el-Müstedrek. Allah-u Teala demektedir ki, ben senin hakkını zayi etmeyeceğim. Uzun bir zaman geçse dahi senin duanı asla reddetmeyeceğim. Çünkü ben çok merhamet edenim. Kullarımın cezasını vermekte acele etmem. Belki onlar zulümlerinden ve günahlarından dönerler. Haklarına geçtikleri insanları razı edip tövbe ederler. Mansur bin Ammar radıyallahu anh mescitte insanlara vaaz ediyordu. O sırada bir dilenci ayağa kalkarak ondan dört dirhem istedi. Mansur, her kim onun istediği miktarı verirse ben de ona dört dua edeceğim dedi. Bu arada mescidin bir köşesinde siyahi biri vardı. Yahudi bir adamın kölesiydi ve dört dirhem para biriktirmişti.
Mansur'un sözlerini işitince hemen ayağa kalktı ve "Ey şeyh, ben ona dört dirhem veririm ancak bir şartla. O da bana istediğim ve dediğim şekilde dört dua etmendir" dedi. Mansur, "Tamam olur" diye karşılık verdi. Siyahi köle parayı dilenciye verdikten sonra Mansur'a dönerek, "Ey şeyh, önce ben bir köleyim. Bu sebeple benim azat olmam için dua et. İkincisi, sahibim bir Yahudi. Onun da Müslüman olması için dua et. Ben fakir biriyim. Benim de zengin olmam için dua et ki Allahu Teala beni insanlara muhtaç durumda olmaktan kurtarsın. Son olarak da günahlarımın bağışlanması için dua et." Şeyh Mansur siyahi adamın dediği gibi dua etti. Adam eve varıp efendisini gördüğünde başından geçenleri bir bir anlattı. Yahudi buna çok sevindi. Kölesine, "Artık seni malım olmandan çıkardım, azat ettim. Şu zamana kadar ben senin efendindim. Fakat bu saatten sonra sen benim efendimsin." Kelime-i şehadet getirdi. Ayrıca seni bütün mal varlığıma ortak ettim. Dördüncü hacetine gelince, o benim elimde olan bir şey değildir, dedi. Bu sırada evin köşelerinden tam olarak anlaşılmayan bir yerden sesler gelmeye başladı. Sizin ikinizi de cehennemden azat ettim. Sizi ve beraberinizde Mansur'u da bağışladım diyordu. Bu rivayet Ravnakul Mecalis adlı eserde zikredilmiştir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bir veziri vardı. İsmi Asaf bin Berahya idi. Kur'an-ı Kerim'de o, Belkıs'ın tahtını getiren zat olarak zikredilir. Bu mübarek zat bir günah işlemiş, tövbe etmiş. Fakat tövbesinde duramamış. Yine aynı günahı işlemiş. Tam yetmiş defa tövbesini bozmuş ama çarpılmamış. Asaf bin Berahya her seferinde tövbemi bozuyorum diye demir halka yapıp boynuna taktırmış. Eskiden kölelerin boynuna demir halka yapıp takarlarmış. Köle oldukları belli olsun diye. Boynunda demir halka olan kimselerin köle oldukları bilinir. Kaçsa bile yakalanıp getirilirmiş. Bu zat da kendini köleymiş gibi boynuna bir halka yaptırıp taktırmış. Aynı zamanda Hazreti Süleyman'ın da veziri, Süleyman peygamberin huzuruna da bu halkayla girip çıkarmış.
Allahu Teala Hazreti Süleyman'a Cebrail'i göndermiş. Süleyman kuluma selam söyle. Vezir Asaf boynundaki o halkayı çıkarsın. Günah işlerse yine tövbe etsin, ben affederim demiş. Onu çarparım dememiş. O mübarek zat o halindeyken de Yemen'den Kudüs'e göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir an içinde Belkıs'ın tahtını getirmiş. Kur'an-ı Kerim'de sabit bir keramettir. Bakın böyle olduğu halde çarpılmamış. Üstelik bu kerameti de göstermiş. Enes bin Malik Hazretleri radıyallahu anh bir hadis rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kul günah işlediği zaman bu ona yazılır buyurur. Bir Arabi peygamberimize gelerek, Ya Resulallah, peki tövbe ederse ne olur diyor. O zaman o günah yok olur. Peki o günahlara tekrar geri dönerse, tekrar günah işlerse ona yine günah yazılır. Peki ya tekrar tövbe ederse, o zaman o günah sayfasından silinir. Arabi tekrar sordu. Ya Resulallah, günahın böyle tövbeyle temizlenmesi ne zamana kadar sürer peki? Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, kul Allahu Teala'dan af ve mağfiret diledikçe Allahu Teala da onun günahlarını yok eder. Günahların yok edilmesi kulun usanıp da istiğfarı bırakmasına kadar devam eder. Kul usanmazsa her zaman devam eder. Demek ki yine suç bizde. Allahu Teala affetmem demiyor. Biz usanıp da tövbeyi bırakırsak o zaman yazılıyor. Kul iyilik yapmaya karar verirse sağ tarafındaki melek o iyiliği daha yapmadan yazar. Daha yapmadı ama yapmaya niyet etti. İyiliği yaparsa ona on iyilik yazar. Yapmazsa bir yazar. Sadece niyet ettiği için. Yaparsa Allahu Teala ona yedi yüz katına kadar sevap verir. Kul kötülük yapmaya karar verirse bu kötülük ona hemen yazılmaz. Karar verdi ama yapmadı, yazılmıyor. İyilik olsaydı yazılıyordu ama kötülük yazılmıyor. Eğer yaparsa bir günah yazılır. Sevap olsaydı en az on yazılıyordu. Bunda bir yazılıyor. Bu kötülüğün arkasında yine Allahu Teala'nın mağfireti var. Kul bir günah işlediği zaman diğerinin amiri durumunda olan sağdaki melek der ki, bunun günahını altı saat yazma. Altı saate kadar belki tövbe eder. Eğer tövbe ederse yazılmadan biter. Altı saat geçti, tövbe etmedi. O zaman yazılıyor.
Biri bir günah işlediğinde karşılığında bir iyilik işlesin diyor. Peygamberimiz o iyiliğin on misline göre hem günahı kaldırır hem sevap yazdırır.